Hı, bu Aref'in kızı Sıla değil mi? Ne yapıyor ki orada?
Canım çok sıkılıyor biraz, şu insanlara şaka yapalım. Hokus pokus. Havaya uç.
Amanin uçuyor.
Dur canım arkadaşım. Abone olup like atarak desteğini göster. Arkadaşlar abone olanlara sözüm yok. Sizi gerçekten çok seviyorum. Destekleriniz için teşekkür ederim. Ama aramızda abone olmayan çok fazla kişi var. Lütfen siz de ailemize katılın. Abone olarak ve like atarak desteklerinizi gösterin. Eğer ki yaptıysanız videomuza en heyecanlı kısımla devam ediyoruz.
<laughs> Nasıl uçtu?
Hı, adam havaya uçurdu, manyak kıza bak.
Nereye gitti bu, havaya uçtu.
Sen de yere düş.
Ha, bacağım ne oldu lan bana, ne oluyor ya? Durduk yerde yere düştüm, düz yolda gidemiyorum. Bu sokak büyülü büyülü.
<laughs> Nasıl düşürdüm ama yere, nasıl düşürdüm? <laughs>
Sıla, Sıla ne yapıyorsun sen ya? Adam havaya uçurdun. Diğerini de yere düşürdün.
Aa Hüsamettin, gördün mü yaptıklarımı? <laughs> Ne yapayım ya, canım sıkılıyor.
Ya canı sıkılıyor da öyle şaka mı yapılır ya?
Niye yapılmasın, yapılıyor işte bak.
Hayır ya, öyle şaka yapılmaz. Şaka nasıl yapılır biliyor musun? İzle şimdi bak.
He, ne yapıyorsun Hüsamettin?
Of of, çok yorgunum çok.
İzle şimdi izle. Şaka böyle yapılır işte. Hokus pokus.
He, ne yapıyorsun? <laughs> Şuna bak.
<laughs> Gördün mü gördün mü? Bak eşeğe çevirdim onu.
<laughs> Hüsamettin çok komiksin.
Ah başım, ne oldu lan bana? Kendimi çok kötü hissediyorum ah.
<laughs> Çok komik ya. Seninle çok iyi anlaştık Sıla. Arkadaş olalım mı?
Olalım, çok eğleniriz beraber.
O zaman gel hadi gidiyoruz.
He, nereye gidiyoruz?
Hop işte buraya. Sihirli sopayı atlıyoruz hadi.
He, ne oluyor?
Sıkı tutun, gidiyoruz. Ama dur dur, önce şunu düzeltelim.
Ha? Oh be, düzeldim. Ne oldu lan bana böyle? Allah Allah ya. Of başım başım, ne oluyor bu şehirde yine ya? Ne oluyor ne oluyor anlamıyorum ya.
Hüsamettin yavaş git yavaş, nereye gidiyoruz?
Nereye istersen gideriz. Çok güçlüyüz. İstersek uzaya bile çıkarız.
Uzaya mı? Boş ver ya, ne yapacağız uzayda? Burada insanlarla eğlenelim.
Oğlum gelen herkesi çevir, uygulama yapıyoruz.
Emredersiniz Kerem komiserim, hepsini çevireceğim. Burada kuş bile uçamayacak. Şşt lan çek sağa çek, nereye geliyorsun?
Yaz şunu cezayı, yaz yaz, çok hızlı gidiyordu bu.
Gel buraya gel gel. Sana 10.000 TL ceza kesiyorum, şimdi defol git hadi.
Ha şu uçan şey de ne? Şşt in aşağı in, sana diyorum in aşağı.
Aa Hüsamettin, polis bizi çağırıyor.
Ana o ne lan öyle motorcu, geç oğlum geç hadi sen geç.
Kerem komiser benim Hüsamettin ne oluyor ya?
Hüsamettin in oğlum aşağı in in in. Ne yapıyorsunuz oğlum siz burada, inin aşağı in.
Ya ne oldu ki Kerem komiser? Süpürgeyle uçuyoruz işte.
Evet, bir şey yapmıyoruz ki.
Uçmak için kuleden izin aldınız mı? Ceza kesiyorum size.
Hayır ya, ne cezası?
Kes Kerem komiser kes, 100.000 TL kes.
Ya Hüsamettin boş ver, tamam kessin, kes hadi.
Vay vay vay, çok para var galiba sizde hanımefendi. Tamam o zaman size 50 bin lira ceza kesiyorum.
Ne, 50 bin lira mı?
Hayır ya, 50 bin lira mı?
Ne oldu? Az önce kes diyordun.
Oh 50.000 lira oh.
Oh be, ehliyetim yoktu, Allah'tan bana ceza kesmedi.
Kerem komiser 50 bin lira çok ucuzmuş. Buyur 50 bin liran işte burada.
Hı? Ulan bilseydim daha fazla isterdim, ver şunu ver.
Hadi Kerem komiser görüşürüz o zaman, biz kaçtık.
Şunlar bak yine uçarak gittiler. Size bir daha ceza keseceğim. Bekleyin siz, bekleyin. Bu sefer 250 bin TL keseceğim ama.
Kerem komiser onu da öderler ya. Adam sihirle para çıkarıyor ya.
Doğru öderler doğru.
<laughs> Bas Hüsamettin bas, gidelim buradan bas.
Kerem komiserin yüzünü gördün mü? Parayı çıkartınca nasıl kaldı ama öyle?
Keşke daha fazla ceza kesseydi ya. Üzerine bir sürü para yağdırırdım.
<laughs> Evet ya, gerçekten çok komik olurdu, çok komik olurdu. Sıla, tekrardan parka gidiyorum. Sana bir şey söylemem gerek.
Ha, gidelim ama ne söyleyeceksin ki Hüsamettin, anlamadım hiçbir şey.
Merak etme, merak etme, birazdan anlarsın.
Yoksa beraber birine şaka mı yapacağız Hüsamettin?
Hayır Sıla, bu sefer farklı. Bu sefer hayatımda ilk defa yaptığım bir şey yapacağım.
Hı? Ne yapacaksın Hüsamettin, çok merak ettim.
Bekle bekle, sabret. Şu süpürgeyi park edelim şuraya. Şöyle biraz ileri gelelim. Tamam oldu. Gel hadi gel şimdi.
Hadi Hüsamettin gel gel, çok merak ettim.
Sıla şey, galiba ben senden hoşlanıyorum.
Ne? Gerçekten mi Hüsamettin?
Evet gerçekten, ama şu an çok utanıyorum.
Ben de senden hoşlanıyorum Hüsamettin.
<laughs> Gerçekten mi?
<laughs> Gerçekten.
Ne yani, şimdi sevgili miyiz biz?
Bilmem ki, öyle miyiz?
Bence öyleyiz. Seninle çok eğleneceğiz. Herkese şakalar yaparız.
<laughs> Yaparız değil mi?
Sonra da her yeri gezeriz.
Ne de olsa sihirli güçlerimiz var.
Of aşkım of, sihirli güçlerimiz var. Biz neden yürüyerek gidiyoruz?
Arif bozma şunu, romantiklik yapıyoruz işte.
He? Şuradaki Sıla değil mi? Sıla? Hüsamettin?
Hı, eyvah Sıla baban kaç kaç.
Hüsamettin koş koş, süpürgeye atla.
Hüsamettin gel buraya, bacaklarını kıracağım senin.
Sıla'ya bak, Hüsamettin'le sevgili olmuşlar.
Eyvah Sıla, ne yapacağız şimdi biz, ne yapacağız?
Ne bileyim canım, ne bileyim, bas hadi sen bas bas, babam gelir şimdi.
Hüsamettin nereye kaçacaksın, nereye?
Aref aşkım sakin ol.
Ben Hüsamettin'e gününü göstereceğim.
Aşkım boş ver, uzatma, genç onlar.
Sen karışma, ben onlara yapacağımı biliyorum. Hüsamettin bir daha kızımın yanına yaklaşamayacak. Hiçbir yere kaçamayacaksın Hüsamettin, hiçbir yere. Ulan Hüsamettin nasıl yaparsın bunu, nasıl?
Aref aşkım biraz sakin olur musun, korkuyorum.
Bana sakın sakin ol deme. Bu şehri Hüsamettin'in başına yıkacağım.
Aref dur dur, Aref yapma yapma. Hani kafam.
Kimse benim kızımın elini tutamaz, kimse. Ne oluyor lan kafam?
Aref dur dur, nereye Aref, kime diyorum dur diyorum sana. Aref kime diyorum Aref.
Yardım edin, kafamı geri takın. Ambulans yarın arabanın altında kaldım.
Ah başım. Bekleyin bekleyin, çağırıyorum ambulans, bekleyin.
Bunları yaptığımın 10 katını sana yapacağım Hüsamettin, sana yapacağım. Sen bunu hak ettin.
Sıla nereye gitsek? Baban delirdi ya, nereye gitsek?
Okulun bahçesine git, orada saklanırız.
Doğru doğru, orada bizi bulamayabilir. O zaman okulun bahçesine iniş yapıyorum. Of of, nasıl yakalandık biz, nasıl yakalandık hiç bilmiyorum ya.
Burada biraz saklanalım, babamın biraz sinirleri yatışsın, sonra buluruz bir şey.
Baban ne derse desin, ben seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum Hüsamettin.
Bence bunu kendisine söylersek o da kabul eder.
Saçmalama, asla kabul etmez.
Of of, ne yapacağız hiç bilmiyorum.
Şimdilik yapacağımız tek şey beklemek. Başka bir şey yapamayız.
Peki sonra ne olacak? Bir daha hiç görüşemeyecek miyiz?
Bilmiyorum Hüsamettin, bilmiyorum.
Benden kaçacağınızı mı sandınız?
Hı, sen nereden çıktın? Bırak ensemi, bırak beni. İmdat, yardım edin, bırak Beni.
Babacım bırak Hüsamettin'i.
Sıla sen sus. Seninle sonra konuşacağız. Al sana.
Babacım bırak, konuşamıyorum. Babacım.
Şimdi dayak zamanı. Gel bakalım buraya.
Hayır Sıla. Konuşamıyorum babacım, bırak beni. Hayır ya, ağzını patladı.
Hüsamettin, şimdi seni öyle bir döveceğim ki hayatında babandan böyle dayak yememişsindir.
Aref bırak beni, bırak.
Bırakayım mı? Bırakayım mı? Tamam bıraktım, al.
Aa, başım.
Şimdi kenarda bekle Sıla.
Babacım bırak onu, bırak onu.
Şimdi gel bakalım sen buraya, gel gel.
Aa, Aref dur yapma. Aref dur diyorum, dur diyorum, yapma dur.
Kaçma, nereye kadar kaçacaksın? Gel buraya, bu dayağı yiyeceksin sen.
İşte söktüm babacım, bırak bırak.
Ya Aref dur, vurma ya.
Sıla çekil kenara, çekil. Bak sana vuracağım şimdi, çekil kenara.
Hayır babacım, izin vermem. Ben Hüsamettin'i seviyorum. Vurdurma bana. Hayır babacım, hayır.
Ne? Seviyor musun? Sana büyü yapmadı mı bu?
Hayır babacım, ne büyüsü ya? Biz Hüsamettin'le birbirimizi seviyoruz.
Evet çok iyi anlaşıyoruz.
Doğru söyle, kızma büyü mü yaptın?
Ya ne büyüsü ya, saçmalama.
Evet babacım ya, büyü falan yok. Biz birbirimizi seviyoruz. Ben Hüsamettin'i çok seviyorum. Hüsamettin de beni çok seviyor.
Aynen öyle, hem ben Sıla'ya öyle bir kötülük asla yapmam.
Demek öyle.
Evet babacım öyle. Özür dilerim, sana söylemedim. Böyle görüp öğrenmeni istemezdim.
Wow, dışarıda ne oluyor? Büyücü kavgası mı var? İzlemek istiyorum. Yok, kavga bitti. Az önce gelecektin.
Hüsamettin ne oldu? Aref'le kavga mı ettiniz?
Yok yok, bir şey yok, anlaştık biz.
Açıklayın dedim. Ben bu okulun müdürüyüm.
Hüsamettin kötü bir şey mi oldu, anlat bize.
Ya madem herkes biliyor siz de bilin. Biz Sıla'yla sevgili olduk.
Ne? Vay be, yakışır.
Rüzgar, kafanı kırarım bak.
Aref abi dur dur, özür dilerim.
Aref de bunu öğrendi yani.
Aref dövsene oğlum, ne yapıyorsun?
Ne dövmesi be, ne diyorsun sen?
Ben olsam Hüsamettin'in bacaklarını kırardım.
O yüzden sen değilsin işte Aref abi, dinlemeyin şu Baldi'yi ya.
West ulan dinleyeceksiniz. Ben bu okulun müdürüyüm. Baldi, biraz daha konuşursan seni burada eşeğe çeviririm. Wow, sustum sustum, bir daha asla konuşmayacağım. Ağzımdan bir kelime çıkarsa eşeğe çevir ama lütfen şimdi çevirme, tamam mı? Çünkü bir daha asla konuşmayacağım.
Konuşmayacağım derken bile hala konuşuyor bu Baldi. Çok kafa artıyor ya.
Yok ya, ben diyorum ki Baldi'yi gerçekten eşeğe çevirelim.
Bence de çevirelim, hem biraz eğleniriz.
Herkes kabul ediyorsa ben de kabul ediyorum.
Vallahi bana da uyar.
<laughs> Arkadaşlar sizce Baldi'yi eşeğe çevirelim, yorumlarda yazın. Videoyu beğenip kanala abone olmayı da unutmayın.
Hayır yapmayın, ağzımdan bir kelime çıkmayacak, söz veriyorum. Eşek olmak istemiyorum.
<laughs> Şuna bak nasıl konuşuyor, az önce bağırıp duruyordu.
Vallahi arkadaşlar çevirelim gitsin. Bıktım bu Baldi'den ya.
Vallahi ben de bıktım. 15 senedir aynı sınıfı okuyoruz ya.
Ulan Arda, 30 yaşına geleceksin hala lisedesin.
Evlendik, çocuklarımız oldu, hala lise okuyoruz Baldi yüzünden.
Beni eşeğe çevirmezseniz söz bu sene mezunsunuz.
Aa işte söz verdi.
Tamam o zaman şimdilik çevirmeyelim.
Arkadaşlar o zaman videonun sonuna geldik. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Evet, bildirimleri de açın arkadaşlar.
Bir de çok güzel yorumlar atın, biz de hepinize kalp atalım.
Spor zamanı hı. Acilen kaslı olmam lazım. 1, Hı 2, hı 3, hı 4, 5.
Aha kızlar gelin gelin. Parkta son ses müzikle dans edelim.
Hı, bunlar nereden çıktı ya? Ne güzel spor yapıyordum tek başıma.
Geçin kızlar geçin, ben şimdi müziği açıyorum.
Aç hadi Alperen, aç aç, bekliyoruz hadi.
Şu ses sistemine bak be, bütün mahalleyi inleteceğiz. İşte başlıyoruz.
<laughs> Efekan'a bak, burada spor yapıyor bu da.
Ya arkadaşlar gidin başka yerde dinleyin müziğinizi, spor yapıyorum görmüyor musunuz?
Sen git başka yerde spor yap, görmüyor musun? Eğleniyoruz şurada.
Şuna bak şuna, spor yapıyor. Sanki kaslı olacak başımıza. Şuna bak ya, git başka yerde sporunu yap hadi.
Tövbe tövbe ya, ben önce spor yapıyordum, siz sonradan geldiniz, Allah Allah, şunlara bak ya. Neyse devam edeyim ben sporuma.
Şunun yaptığı hareketlere bakın. Sanarsın kaslı olacak. Hadi lan hadi.
<laughs> Alperen boş ver, yapsın o sporunu, biz dans edelim hadi.
Kızlar müziğin sesini biraz açayım ister misiniz?
Ya başlarım şimdi size de müziğinize de, yürüyün lan yürüyün, bitti müzik.
He, ne oluyor ya Efekan, ne yapıyorsun ya? Müzik dinliyorduk şurada.
Ya hem millete dans ediyorsunuz hem de ben burada spor yapıyorum ya.
Git spor salonunda yap o zaman sporunu.
Evet ya, senin mi bu park?
Paran yoksa da al sana para vereyim, git spor salonuna yazıl. Allah Allah, al şu parayı al git.
Alperen beni sinirlendirme bak, başlarım sana da param da şimdi, Allah Allah ya. Zorla sinirlendiriyorsunuz beni ya, Allah Allah, sporumu böldünüz zaten.
Şuna bak şuna, triplere giriyor. Sanki kaslı olacak. Boşuna yapıyorsun oğlum spor, boşuna yapıyorsun.
Ben kaslı olunca görürsün sen Alperen, sen de şişman şişman takılırsın artık.
Çakma sporcu, hadi görüşürüz. Biz kaçtık, karnımız acıktı, bir yemek yemeye gidelim.
Evet evet, hamburger yemeye gidelim, hamburger yiyelim.
İyiyim bakalım iyiyim bakalım, kaslı olduğunda benimle böyle konuşabilecek misin Alperen?
Abi bu hamburgerlerden bize ikişer tane daha getir. Bunlar bize yetmez değil mi kızlar?
Yok yok, bana fazla bile gelir. Bana da hem kilo almak istemiyorum.
Saçmalamayın ya, ne olacak, sanki şişman olacağız. Neyse o zaman sizinkileri de ben yerim.
Of karnım acıktı ya, sabahtan beri spor yapıyorum. Şuraya gireyim de tavuk pilav falan bir şey yiyeyim bari. Ya bunlar da burada ya, her yerde karşıma çıkıyor bunlar da benim.
Aa kızlar, bizim çakma sporcu geldi. <laughs> Ne oldu lan, protein almaya mı geldin?
Ya Alperen hadi kardeşim hadi, uğraşamam seninle ya, uğraşamam. Abi bana bir tavuk pilav verebilir misin?
Sarı kafaya bir tane tavuk pilav.
Lan çakma sporcu gel yanımıza gel, yalnız mı yiyeceksin?
Ama hamburger yemez ki, tavuk pilav yiyecekmiş.
Efekan gelsene oğlum, gelsene.
İyi bari geleyim de beraber yiyelim, canım sıkılıyor zaten benim de.
Geç otur sporcu, geç otur. Ne yersin, hamburger pizza ne yersin? Şş, söz lan, ben ısmarlayacağım.
Sarı kafa emin misin? Tavuk pilav mı getirelim yoksa hamburger mi pizza mı?
Şu hamburgere bak ya, canım da çekiyor ama yok ya, ben tavuk pilav alayım.
Ay tavuk pilav yiyecekmiş, sanki kaslı olacak harbiden bu da ya.
Arkadaşlar bunlar benim kaslı olabileceğime inanmıyorlar ya. Videoyu beğenip kanala abone olarak bana destek olun. Ben de kaslı olayım, bunlara gününü göstereyim.
İsmail çakma sporcunun tavuk pilavını getir bakalım. Tavuk pilavı yiyecekmiş bu. <laughs>
<laughs> İnternette izliyor izliyor, kaslı olacakmış. Şuna bak, o kadar kolay mı lan kaslı olmak?
Recep abi çakma sporcunun tavuk pilavı çıktı. Nereye bırakıyorum? Aha bu sarı kafalı mı çakma sporcu? Al bakalım al ye bakalım.
Ben kaslı olunca görürsünüz bakalım siz çakma sporcuyu. Oh yemeğim de geldi.
Efekan emin misin, İstersen benim hamburgerimden al.
Ya kızım istemiyorum ya, istemiyorum. Ben tavuk pilav yiyeceğim işte, ben kaslı artık.
Ya bırakın şunu, yemezse yemesin ya.
Bu çocuk ileride kaslı olursa benden demesi bunlardan büyük intikam alır.
Neyse hadi geç oldu, yemeklerimizi yiyip de gidelim hadi.
Efekan kaslı olmak için elinden geleni yapıyordu. Sporunu yapıyordu, yemeklerine dikkat ediyordu. Ama Alperen ve arkadaşları senden bir şey olmaz diyerek Efekan'la hep alay ediyorlardı. Bakalım Efekan kaslı olabilecek mi? Hep beraber göreceğiz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Of of, zenginin buzdolabı bozulmuş. Benden buzdolabı istiyor. Kim taşıyacak şimdi onu ya? Kim taşıyacak? Of of. Neyse yapacak bir şey yok. Taşıyacağız artık.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Hı? Efekan ne yapıyorsun oğlum? Kurbağa gibi zıplayıp duruyorsun.
Dedeciğim şınav bu şınav. Görmüyor musun? Şınav çekiyorum. Hı.
O nasıl şınav oğlum, öyle zıplıyorsun atlıyorsun.
Bir an önce kaslı olmam lazım dedeciğim. O yüzden çekiyorum böyle.
Kaslı mı olmak istiyorsun? Gel gel ben sana spor yaptırayım şimdi.
Ha? Dedeciğim ne spor yapacağız ki? Kaslı olmak istiyorum. Evet hadi yaptır dedeciğim. Lütfen yaptır hadi.
Gel hadi gel, yaptıracağım ben sana spor, gel hadi. Gir bakalım içeriye.
Ya dedeciğim evin içinde ne spor yapacağız ki anlamadım ben.
Zenginlerin buzdolabı bozulmuş, al bu buzdolabını doğru zenginlere götür hadi. Madem spor yapmak istiyordun al sana spor, götür bakalım hadi.
Ya dedeciğim ya bu spor değil ki. Sen de kendi işini bana kitlemeye çalışıyorsun.
Söylenme söylenme, al sana spor işte, götür hadi. Oh be, kurtuldum buzdolabı taşımaktan da.
Neyse yapacak bir şey yok, götüreyim bari. Bacak kaslarım gelişsin. Hı, ulan bu da bayağı ağırmış ha.
Efekan Efekan dikkatli ol bak, buzdolabını düşürme sakın.
Düşürmem dedeciğim düşürmem. Sen merak etme. Hı, ulan bayağı ağır bu da ya. 100 kilo mudur 150 kilo mudur artık bilmiyorum.
Of of, bir buzdolabı bozulur, bir araba bozulur.
Ne oldu zengin, araba çalışmadı mı?
Yok ya, neyi var bilmiyorum. İşe de geç kaldım, nasıl gideceğim ben şimdi? Tamircinin de işi varmış, gelemiyor.
Hasan Usta'nın yerine götür o zaman, yapacak bir şey yok.
Götüreyim de bari, kocaman arabayı nasıl götüreceğim ben? Sırtımda mı taşıyacağım ben bu arabayı?
Ah bacaklarım. Barbie yenge çekil çekil, buzdolabını getirdim.
Aa Efekan'a bak, kocaman buzdolabı sırtlamış, gel hadi gel gel sok içeriye.
Çekil Barbie yenge çekil ya ben yoruldum, nereye bırakayım nereye bırakayım?
Vay be, helal olsun Efekan, nasıl taşıyor şuna bak.
Gel Efekan gel gel, şuraya koyuversen gerisini biz hallederiz.
Tamam o zaman buraya koyuyorum. Of belim ne ağırmış bu da ya, yoruldum be.
Eline sağlık, çok sağ ol.
Efekan, Efekan işin yoksa gelsene ya, sana işim düştü Efekan, koş hadi koş. Bu arabanın olacağı yok, Efekan da bayağı güçlüymüş, beni tamirciye kadar götürür herhalde.
Hı, efendim zengin dede ne oldu?
Efekan hayırdır, spor kıyafetleri falan giymişsin, spor mu yapıyorsun?
Evet zengin dede spora başladım, kaslı olacağım.
Gel hadi gel, ben sana spor yaptırırım şimdi.
Ha Efekan'ı spor salonuna mı götüreceksin?
Ne spor salonu mu gerçekten mi?
Yok oğlum yok, spor salonuna o kadar para vermeye ne gerek var? Geç şimdi arkaya sen, arabanın arkasına geç. Geç hadi, geç hadi. Geç bakalım öyle, aynen aynen geç öyle.
Ya zengin dede ne yapacağız ben hiçbir şey anlamadım ki.
Zengine bak, arabayı Efekan'a ittirecek.
Efekan araba bozuldu, Hasan Usta'nın dükkana kadar it bakalım arabayı, it it. Aferin sana, aferin, devam.
Of of dedem buzdolabı taşıttırdı, zengin dedem de araba ittiriyor ya. Of of tamam itiyorum itiyorum, Allah Allah ya, böyle spor mu olur böyle spor mu olur ya?
<laughs> Kızlar nasıl film ama, çok komik değil mi, çok komik.
Evet evet komik ama Alperen sen biraz fazla yemiyor musun ya?
Ne var kızım, alt tarafı cips yiyoruz ya, zararlı mı sanki?
Efekan az önce hamburger yedin zaten, o kadar cipsi nasıl yiyeceksin sen?
Size ne kızım, para benim değil mi, mide benim değil mi, istediğimi yerim.
Ayşe şuna bak şuna, göbeği fışkırmış alttan. Yakında şişman olur mu iyicene?
Oğlum sussanıza, ben sizi dinlemeye mi geldim buraya? Bir film izletmediniz mi, Allah Allah.
Gitsek mi ne yapsak, bu delirdi
Of of, tadı da çok güzelmiş lan, tadı da çok güzelmiş. Al işte, bu da bitti. Şimdi yenisini açacağım. Lan siz ikiniz bana ne bakıp duruyorsunuz? Yediklerimi mi sayıyorsunuz siz? He? Yediklerimi mi sayıyorsunuz?
Alperen senin için diyoruz ya, saçmalama.
Siz benim yediklerime karışamazsınız. Para da benim, mide de benim. Çok istiyorsanız gidin Efekan'la beraber spor yapın, anlaşıldı mı? Çıkın evimden, çıkın.
Ay yürü kız yürü gidelim ya, delirmiş bu, kafayı yemiş yemekle, yürü gidelim biz yürü.
Yürüyün, anca gidersiniz. Ben de bu cipslerin hepsini tek başıma yerim. <laughs> Hepsi bana kaldı, hepsi. Oh, filmde ne kadar komikmiş lan. <laughs> Şunlara bak neler yapıyorlar neler. Yok tavuk pilav yiyecekmişim de hadi oradan be. Onların hepsi hikaye. Ben cips yerim, hamburger yerim. Hiçbir şey de olmaz bana, hiçbir şey olmaz.
Aradan tam bir hafta geçmişti. Efekan deli gibi spor yapıyordu hala. Alperen de evden çıkmayıp sürekli yemek yiyordu. Bakalım başlarına neler gelecek hep beraber göreceğiz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Ay belim ağrıdı, belim ağrıdı, kaslı bir çocuk yok mu, şunları taşısın.
Ha? Teyze biri bana mı seslendi?
Hey maşallah evladım, şu kaslarına bak, al şunları taşı bakayım.
Ne demek teyze, ver ver taşıyayım bakayım.
Şu Kerem komiserlerin eve gideceğim zaten, orayı götürsen yeter evladım.
Lan pisi, çık artık arabanın altından, çık. Ulan işe geç kaldım, çık artık. Lan kime diyorum, çıksana lan pisi, işten atılacağım işten.
Allah senden razı olsun evladım, Allah senden razı olsun.
Ya ne demek teyze, bunları kaldırmak benim için çocuk oyuncağı ya.
Ulan ben ne yapacağım ya, bu kedi çıkmıyor ya, çıkmıyor.
Burası evladım, burası çok sağ ol. Allah'ıma ne muradın varsa versin.
Aha kaslı çocuk, bu arabayı kaldırabilir misin? Lütfen kaldırırım de.
Kaldırırım abi kaldırırım da ne oldu, niye?
Sorma ya, kedi girdi arabanın altından, çıkartamıyorum, işe geç kaldım, atılacağım işten, kaldırıver hadi.
Hı, al abi sen, al abi kediyi.
Hı, aha da yakaladım, gel buraya gel.
Tamam mı abi, aldın mı kediyi?
Aldım kardeşim, sağ ol kardeşim benim, Allah senden razı olsun. Ulan pisi, sen de gel buraya gel.
Ne demek abicim, her zaman şu parkta spor yapıyorum ben. Bir şey lazım olursa seslenirsin. Gelene kadar sporumuzu yaptık ama neyse. Şurada da biraz sporumuzu yapalım hemen.
Lan kedicik, bir de arabanın altına girmek yok, tamam mı? Geç hadi.
Gel gel parka gidelim, parka gidelim, canım sıkılıyor benim. Alper'ini de mi çağırsak, ne yapsak? Yok yok boş ver, o hala evde yemek yiyordur ya.
Hı, 1, 2, 3, 4. Oh be, parkta da kimse yok. Bugün kimse beni rahatsız edemez.
Gel bakayım parka falan gidelim, belki Efekan falan vardır parkta.
Güzel, biraz da karın kası yapalım hemen şurada. Şöyle oturalım. Hı, 1, 2, 3.
Efekan acaba kaslı olmuş mudur sence? Yok be yok, ondan bir alt olmaz. Otursak mı bu kafede? Yok ya, ne yapacağız burada, gel gidelim parka. He? Efekan değil mi o?
Aha geldiler yine. Kızlar bakın benim dikkatimi dağıtacaksınız, gidin şu parktan.
Efekan ne olmuş sana böyle?
Ne olmuş kızım? Her zamanki gibi spor yapıyorum işte.
Görüyoruz Efekan, görüyoruz da o kaslar ne öyle? Dev gibi olmuşsun sen. Şunun kaslara bak, kocaman olmuş bu.
Ne? Gerçekten mi? Nasıl? Olmuş mu güzel? Nasıl? Kollarıma bakın. Büyük mü? Şöyle bakın bir de. Hı? İşte nasıl kaslarım?
Aa, dalga geçiyorduk buna, kaslı olmuş gerçekten. Sen bir de Alperen'i gör nasıl göbeği oldu onun.
Kızım ben spor yaparken siz eğleniyordunuz. Benimle alay ediyordunuz. Ben tavuk pilav yerken benimle alay ettiniz hep.
Keşke etmeseydik, gerçekten hak Yetmişsin.
Sür koruma sür, parka sür. Artık arabalara bile sığmıyorum. Kepçeyle taşıyorlar beni.
Patron ben mi dedim sana ya o kadar yemek yedi ya Allah Allah.
Konuşma lan konuşma, parka götür beni, Efekan'ın yanına götür. Bana spor falan yaptırsın. Bu göbek nasıl gidecek, nasıl gidecek?
Hı? O ne lan öyle? Kepçe geliyor. Çalışma falan mı var burada?
Efekan, Efekan yardım et Efekan. Arabalara sığmıyorum Efekan.
O anda geldik patron buyur. Efekan gözünü seveyim şuna spor yaptır ya evden zor çıkarttık. Yürüyemiyor 4 kişi taşıdık çıkarttık.
Efekan, Efekan spor mipor bir şeyler yaptır bana.
<laughs> Şuna bak şuna, nasıl göbeği çıkmış.
Ne dalga geçiyoruz lan benimle, ne dalga geçiyoruz benimle.
Kızlar gülmesenize ya. Ayıp oluyor bak ayıp oluyor. Hadi gidin siz buradan. Biz Alperen'le beraber spor yapacağız hadi.
Öf iyi be iyi, hadi yürü gidelim biz de. O göbeğini kaldırırsa yapar spor bakalım.
Efekan gözünü seveyim bir şeyler yap.
Tamam tamam sakin ol. Oğlum sen nasıl bu kadar kilo aldın ya?
7/24 yemek yedi Efekan.
Lan koruma, sus sen sus.
Tamam tamam merak etme. Zayıflatacağız seni merak etme. Ama her dediğimi yapacaksın anlaşıldı mı?
Yapacağım yapacağım, söz yapacağım, eski halime döneyim yeter.
Arkadaşlar o zaman biz bu Alperen'i biraz zayıflatalım.
Zayıflatalım zayıflatalım, ne yapıyoruz ilk hadi söyle.
Dur oğlum dur sabret biraz. Neyse arkadaşlar o zaman videonun sonuna geldik. Biz bu Alperen'le biraz spor yapacağız.
Alperen Bey ben de geleyim mi?
Lan sus diyorum sana, sus.
Koruma sus sus. Kızdırma çocuğu. Videoyu beğenip kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoyu herkes en sevdiği arkadaşına göndersin. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye.